Önce Amerika diyen Başkan Donald Trump'ın aşil topuğunu konuşalım mı? Amerika yine sahnede ve başrolde her zamanki gibi Donald Trump var. Amerikan Başkanı Donald Trump içinde bulunduğumuz yılda önce Amerika söylemini daha keskin bir hale bürüyüp ticaret savaşlarını azdırmaya hazırlanıyor. Peki bunu engellemek mümkün mü? Mümkün değilse bile alınacak önlemler arasına birkaç öneriyi de bir sıralayalım. Amerika'nın bu süreçteki en büyük zayıflığı siyasal gücün belli başlı ultra zengin bireylerin elinde toplanmış olmasından geliyor. Bu oligarşik yapı küresel ekonomiye entegre olmuş milyarderlerden oluşuyor ve servetleri büyük ölçüde uluslararası tüketici tabanına bağlı. İşte tam da bu yüzden Amerika'nın ticaret savaşlarında hedef aldığı ülkeler Trump'ın politikalarına karşı hamle yaparken farklı bir strateji geliştirebilirler. Bir seçenek olarak hedef alınan ülkeler için belki de en mantıklı yol Trump'ın zengin dostlarını sahneye almak. Yani pazara erişim kurallarını sıkılaştırarak küresel şirketler ve milyarderleri daha adil bir vergilendirme sistemine tabi tutabilirler. Amerika her esnediğinde ya da gaz çıkardığında canı yanan devletlerin bu seçenek üzerinde durması gerekiyor bizce. Çünkü işin özünde Elon Musk ve diğer milyarderler sempati turuna çıkmış gibi görünse de aslında kendi küresel çıkarlarını pekiştirmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla mesele sadece Trump'ın politikaları değil, aynı zamanda bu sistemin nasıl işlediğini iyi analiz edip ona göre karşı hamleler geliştirebilmek. İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan uluslararası düzen yenileniyor mu? Dünya uzun yıllardır bir denge üzerine kuruluydu. Peki şimdi? İşte o denge sarsılıyor. Ve bu kez sarsan isim Amerika'nın bizzat kendisi. Amerikan Başkanı Donald Trump görevdeki ilk haftalarını Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yaratılmasına yardım ettiği uluslararası düzeni ortadan kaldırmaya çalışarak geçirdi. Paris İklim Anlaşması çekildi. Dünya Sağlık Örgütü ayrıldı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi kapıyı gösterdi. Ve şimdi daha da ileri gitmeye hazırlanıyor. Trump, Amerika'nın onlarca yıldır içinde olduğu çok taraflı örgütleri tek tek masaya yatırıyor. Gitmeli mi, kalmalı mı diye sorguluyor. Ama asıl soru şu: dünya yeni bir dönemin eşiğinde. Uluslararası ittifaklar sallanıyor, dengeler değişiyor. Peki bu büyük oyunda kim kazanacak, kim kaybedecek? Eğer Amerika bu düzenden çekilirse yerine kim geçecek? Ve bu gerçekten Amerika'nın çıkarına mı olacak? Yorumlarda buluşalım. Trump ticaret sistemini alt üst etmeye kararlı. Dünya ticaretinde büyük bir fırtına kopmak üzere ve bu fırtınanın arkasındaki isim yine Donald Trump.
Göreve geldikten sadece birkaç gün sonra uluslararası ticaret sistemini yerle bir etmeye kararlı olduğunu gösterdi ve ticarette yüksek tarifeler açıkladı. Kanada ve Meksika'dan yapılan ithalatta %25 ve Çin'den yapılan ithalatta %10 vergi getirdi. Bunu yaparken yürürlükteki vergilere ek olarak diye bir ifade koydu ve bunun ek vergiler olduğunu belirterek uzlaşmaz tutumunun altını çizdi. Yani Trump sadece bir mesaj vermiyor, adeta ticaret savaşlarının fitilini ateşliyor. Ve dahası var. Tüm çelik ve alüminyum ithalatına %25 vergi getirdi. Ama durun, daha bitmedi. Otomobiller, ilaçlar, bilgisayar çipleri için de ek vergiler gelebilir. Ve Avrupa, o da sıradaki hedeflerden biri olabilir. Peki bu ticaret savaşlarının sonuçları ne olacak? İşin aslı şu, Trump'ın körüklemeye kararlı göründüğü ticaret savaşının sonuçları ağır olabilir ve burada sadece tehlikede olan ticaret hacmi nedeniyle değil, küresel ticaret zincirleri de tehlikeye giriyor demektir. Günümüzde bölge içi ticaretin %50'si sınırları aşarak yapılıyor. Bir ürüne ait parçalar son montajdan önce defalarca sınır geçiyor. Yani her geçişte %25 tarife uygulanırsa maliyetler hızla yükselecek ve işler çığırından çıkacak. Amerika'nın mallarda en büyük ticaret ortağı olarak Çin'i bile geride bırakan Meksika'yı düşünün. Eğer Trump'ın tarifeleri devreye girerse bu sadece Meksika'dan gelen avokadoları değil, Amerika'nın sebze ithalatının %63'ünü, meyve ve fındık ithalatının %47'sini doğrudan etkileyecek. Yani mesele yalnızca ticaret değil. Bu durum sofralarımıza kadar uzanıyor. Sizce Trump gerçekten Amerika'nın çıkarına mı oynuyor yoksa ticaret sistemini bilerek bir şeyler için kaosa mı sürüklüyor? Meksika, Kanada ve Avrupa ticaret savaşı kıskacında 1 milyon insan, Meksika'nın otomotiv sektöründe çalışan işçilerin sayısı. Gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %5'ini oluşturan bu dev sektör, şimdi Trump'ın ticaret savaşında ağır bir darbe almak üzere. Nissan, Honda, Volkswagen, bunların hepsi Meksika'daki fabrikalardan Amerika'ya araç gönderiyor. E peki ya şimdi? Trump'ın yeni tarifeleri devreye girerse bu dev şirketler nasıl etkilenecek? Daha da önemlisi, asıl zararı kim görecek? Peki Meksika ne yapmalı? Trump 2018'de Amerika'nın komşularına tarifeler uyguladığında Meksikalı yetkililer siyasi açıdan önemli Amerikan eyaletlerinden gelen ürünleri hedef alarak elma, burbon, peynir, kızılcık, domuz eti ve patates tarifelerini tokatlayarak stratejik olarak yanıt verdi. Ancak bu yaklaşımın özellikle Amerikan ekonomisinin komşularına göre büyüklüğü göz önüne alındığında sınırlı kaldığını söylemekte yarar var. Yine de Meksika, Kanada ve Avrupa'nın kaldıracı var. Çünkü Amerika'yı gerçekten sarsacak olan şey Trump'ın arkasındaki asıl güçlere darbe indirmek. Oligarklara. Amerika'nın aşil topuğu son derece uluslararasılaşmış oligarşisidir. Servetleri küresel pazarlara erişime bağlı olan küçük bir ultra zengin bireyler grubu. Bu güvenlik açığı yabancı hükümetlere etki sağlayabilir. Trump'a verilecek en etkili yanıt sıradan tüketicileri değil, küresel ekonomiden en çok kazananları vurmak. Kim mi bunlar? Elon Musk ve diğer oligark kardeşleri mesela. Oligarklar için tarifeler koymak gerekir. Karşıt ülkeler yabancı çok uluslu şirketler ve milyarderler için pazar erişimini adil vergilendirmeye bağlamalılar. Trump, Kanada ve Meksika'ya yönelik gümrük vergilerini uygular uygulamaz bu ülkeler Amerikan oligarklarını vergilendirerek misilleme yapmalılar. Başka bir deyişle Tesla, Kanada ve Meksika'da araba satmak istiyorsa Tesla'nın ana hissedarı olan Elon Musk'ın bu yargı bölgelerinde adil bir vergi ödemesi gerekiyor. Geleneksel tarifelerin aksine oligark vergisi küreselleşmeden en çok yararlananları hedef alır. Milyarderler ve kontrol ettikleri şirketler ekonomik çatışmayı, milliyetçi gerilimleri ve ekonomik misillemeyi körükleyen ülkeler arasındaki bir savaştan tüketiciler ve oligarklar arasındaki bir savaşa kaydırıyor. Trump'ın Beyaz Saray'a dönüşü endişe verici sonuçlar doğuruyor ama aynı zamanda bir fırsat da sunuyor. Bu durum uluslararası ekonomik ilişkileri sakince ama radikal bir şekilde yeniden düşünmek için bir fırsat olarak görülebilir. En iyi yanıt vergi rekabetini etkisiz hale getiren, eşitsizlikle mücadele eden ve gezegenimizi koruyan yeni bir küresel ekonomik çerçevedir. Böyle bir çerçeve altında ithalatçı ülkeler artık sınırların ötesine de vergi adaletini taşıyacak. Çok uluslu şirketler ve onları yöneten oligarklar artık adil paylarını ödemek zorunda kalacaklar. Trump bir ticaret savaşı mı istiyor? O halde Meksika, Kanada, Avrupa ve dünyanın geri kalanları birleşmeli ve bu savaşın faturasını sıradan tüketicilere değil, Elon Musk ve diğer oligarklara çıkarmalı. Şimdi sorulması gereken tek bir soru var. Dünya gerçekten kimin kurallarına göre oynayacak? Evet sevgili dostlar, bu programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar buluşalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.